Şimdi e, doğum sonrası dönemiyle ilgili olarak e, hastaların özellikle estetik cerrahiye başvurmaları gereken en ideal dönem aslında bence emzirme dönemi bittikten sonra. Sonuçta emzirme dönemi çok değerli bir dönem. E, çocuk sağlığı için, annenin sağlığı için çok anlamlı bir dönem ve aslında e, bir doğum sonrası deformasyonun ne şiddette olduğunu anlamak için de aslında bence bir, bir yılın geçmesi veya ortalama bir emzirme süresinin tamamlanması gerekiyor. dokuz ay boyunca esneyen, sünen dokuların, bütün elastikiyetini değiştirmiş dokuların tekrar eski haline iki üç ay içinde dönmesini beklemek çok doğru olmaz. Bu nedenle muhakkak emzirme süresinin tamamlanması, hatta belki de bir, bir yılın tamamlanması, daha sonra plastik cerrahların karşısına gelmek anlamlı olabilir. Ama bu dönemde ne yapılabilir? Emzirdiğiniz dönemde bol sıvı alıp spor hayatına başlamak, deri kalitesine yönelik nemlendirici kullanmak, deri kalitesine yönelik çocuğun özellikle çocukla ilgili erken dönemde değil ama üçüncü aydan sonra özellikle bir takım topikal ajanlar kullanılabilir, kremler kullanılabilir. Ama onun dışında sağlıklı beslenip bol sıvı almak, bu bir yılı böyle geçirmek en doğrusu.